Yeni normalleşme başladı, evet, ama bu uzun süreçte en çok lokantalar, pastacılar, restoranlar ve kafeler etkilendi. Şimdi İzmir'de sevgili Sametcan Kocagür bizi bekliyor. Sametcan'ın yanında da bir konuğu var. Pastacılar Federasyonu, Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu Başkanı Sayın Aykut Yenice var. Hem bu son süreci hem neler yaşandı. Sametcan, sözü size bırakıyoruz.
Teşekkürler Yeşim Er Yılmaz. Türkiye bugün itibariyle kısıtlamasız bir yeni normalleşme sürecine giriyor. Şüphesiz koronavirüs salgını sürecinde de en çok lokantalar ve pastacılar etkilenmişti. Yani bu sektörlerin başında geliyordu lokantacılar ve pastacılar. Yanımda çok değerli bir konuğum Federasyonu Başkanı Sayın Aykut Yenice var. Onunla hem bu yeni normalleşme sürecini konuşacağız hem de salgın döneminde yaşanan zorlukları konuşacağız. Hemen konuğumuza dönelim. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ben de size başarılı bir yayın diliyorum.
Efendim, yeni normalleşme sürecine giriyoruz. Bugün itibariyle kısıtlamalar kalkıyor.
Evet.
Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bizim için çok önemli bir döngü, önemli bir tarih, önemli bir yeniden bir yaşam daha doğrusu. 15 aydır çok ciddi anlamda kapalı olan işyerlerimiz, aç kapayla birlikte çok sıkıntılar çeken işyerlerimiz vardı. Bu süreç içerisinde temin de sizin anonsta da belirttiğiniz gibi en çok etkilenen sektörlerin başında geldik. Dolayısıyla öncelikle sektörümüze karşı olan bir güven kaybı söz konusuydu. İnşallah bu saatten sonra bu güven kaybının bir an önce hayatta tekrardan normale dönmesini istiyoruz. Ama tabii sıkıntılarımızın bugün itibariyle bittiği anlamına gelmiyor bugün açılmamız. Bugün açılmamız sadece bizi normal hayata döndüren bir faktör. Ancak geçmişten gelen bu 15 aylık süre içerisindeki çok ciddi anlamda sırtımıza binen bir takım işletme giderlerimiz, vergi, SSK, Bağkur giderlerimiz ve buna benzer bir borçlarımız var. Bunların tabii desteklerini aldık, bir takım şeylerimiz ötelendi, bir takım destekler aldık. Ancak hepsinin tamamen ortada kalktığı söylenemez. Çünkü dediğim gibi bizim sektörümüz girdisiyle işletmelerimiz çok pahalı bir sektör. Dolayısıyla bu aç kapamalarla birlikte çok etkilendiğimiz bu süreçte çok ciddi sıkıntılar çektik. Özellikle de 15 aydır kapalı olan alkollü yerlerimiz, gece kulüplerimiz, barlarımız, birhanelerimiz tamamen adeta hayata küsmüşlerdi. Dolayısıyla öncelikle bu iş yerlerimizin ayakta kalabilmesi için bunlara mutlaka yeni baştan bir takım revizeler yapılması lazım, destekler verilmesi lazım. Bunlara bir takım yeni yol gösterici unsurlar tanınması lazım. Bunların en başında da bunların TEPTK ruhsatı dediğimiz ruhsatlarının ciddi anlamda revize edilmesi lazım. Dolayısıyla devletimizden beklentilerimiz tabii ki var. Ancak bu saatten sonra da biz de kendi sektörümüz içerisinde kendimizi de otokontrol, otoçek etmeliyiz. Niçin? Çünkü biliyorsunuz şu anda evet bir serbestlik var, bir açılma var. Aşının getirmiş olduğu bir özgüven var ama Delta virüsü gibi ayrıyeten şu anda konuşulan çirkin bir tablo da var. Dolayısıyla bu yaşanan süreçte tekrardan bunlara muhatap olmamak için, kapanmamak adına Bizim de en azından Sağlık Bakanlığı'nın bize önermiş olduğu kurallara harfiyen uymamız lazım. Maske, mesafe ve temizlik konusunda öncelikle kendi işletmelerimizde çok ciddi kuralları uygulamamız lazım. Dolayısıyla masalar arasındaki mesafenin de aynı şekilde, HES kodu uygulamasının aynı şekilde, ateş ölçerlerinin aynı şekilde olması lazım. Bu konuda da esnaf arkadaşlarımıza ve teşkilatımıza buradan sizin vesilesiyle seslenmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu işten en çok sıkıntıyı, en çok acıyı, en çok sıkıntıyı yaşayan sektör biz olduk. Bir daha kapanmayla karşı karşıya kalırsa, ki bunun örneğini geçmiş yılda, 2020 yılındaki aynı Haziran ayında açılan ve arkasından gelen Kurban Bayramı sürecinde yaşamıştık. İnsanlar bu özgüvenle, bu rahatlıkla kendilerini sokaklara, barlara, diskolara, gece kulüplerine, ne bileyim eğlence yerlerine, restoranlara, kafelere attılar. Ve tabii bunun dışında yaşanan bu süreçten sonra pik yapan pandemiyle tekrar ilk kapatılan sektör biz olduk. Dolayısıyla bunun aynısını yaşamamamız adına bizim sektör olarak buna sıkı sıkı bağlı olmamız lazım. Öncelikle kendimizi kontrol etmemiz lazım. Tabii ki dediğim gibi yani sadece tek başına bizim yapmamız tek başına bir şey ifade etmiyor. Müşterilerimizin de buna aynı şekilde uyması gerekiyor. Bizleri zorlamaması gerekiyor. Yapılmaması gereken şeyleri istememesi gerekiyor. Eğer masalar arasında bir mesafe konacaksa buna uymalarımız gerekiyor. Dolayısıyla el birliğiyle bu seferberliği, bu aşılamanın da artmasıyla birlikte inşallah bu yaz sezonuyla bu süreci atlatırız diye düşünüyorum.
Efendim zor bir dönem geçirdiniz. Bu dönemde ne kadar esnafınız mağdur oldu? Kaç kişi kepenk kapattı?
Şimdi kesin bir rakam sayısı şu anda bize bildirilmiyor, açıklanmıyor ama bizim kendi odalarımızdan aldığımız dökümlere, bizim aldığımız verilere bakarsanız çok ciddi anlamda sektörümüzü terk eden bir esnaf sayısıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla dediğim gibi bizler inşaat sektöründen sonra en çok girdi maliyetine sahip olan sektörün temsilcileriyiz. Yani bugün gene doğalgaza, elektriğe zam geldi. Yani bizler ayakta kalmak için işte kredi beklerken, vergi borçlarımızı, SSK borçlarımızı, Bağkur borçlarımızı ötelenmesini isterken bir doğalgaz, efendim bir elektrik borçlarıyla karşı karşıyayız. Yaz ayı geldi, klimalar çalışıyor, vantilatörler çalışıyor. Yani elektrik paralarımız zaten 1'e 2 katlıyor. Dolayısıyla bunların şimdi bir de üstüne zam geldiği noktada yani biz ucuzluk beklerken, biz rahatlık beklerken, biz efendim daha farklı bir anlayış beklerken bugün sabahleyin zamla uyandık. Bu bizim için son derece sıkıntılı bir sürecin devam edeceğini gösteriyor. Tabii ki dediğim gibi yazın getirisiyle belki turistik işletmelerimizdeki yerler veyahut da turistik yerler çok ciddi anlamda iş yapabiliyorlar ama şehirler içerisindeki boşalmadan kaynaklanan bir sıkıntı yaşarız biz yaz aylarında. Özellikle yemekçilerimiz bu konuda bir sıkıntı yaşar. Dolayısıyla bu süreci de inşallah el birliğiyle atlatırız diye düşünüyoruz ama işimizin zor olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Efendim bugün itibariyle kısa çalışma ödeneği de kaldırılıyor ve işçi çıkartma yasağı da kalkıyor. Bu sizi nasıl etkileyecek?
Bu son derece ciddi etkileyecek çünkü bizim için çok önemli bir can suyuydu. En azından insanlarımızın yani belli bir miktardaki gelirlerini Sağlayabiliyorduk bu ödenekle birlikte. Ve şimdi bir de tabii sektörümüzde zaten kayıt dışı bir ekonomi var. Bu kayıt dışı ekonominin getirisinin yanında bir de şimdi bu işçi çıkarma yasağının kalkmasıyla birlikte paralel olan da birçok yerde birçok insan işçileriyle birlikte sıkıntı yaşıyordu. Süreç zordu. Zannediyorum ki ciddi anlamda bir işçi kaybı da olacak diye düşünüyorum bu arada.
Efendim, bu süreçte alkollü işletmeleriniz de var size bağlı. Bu üyeleriniz bir zorluk çekiyor mu? Onu da sorayım. Çünkü birçok soru işareti var bu konuda.
Şöyle, bu arkadaşlarımız 15 aydır kapalıydı. Dolayısıyla zaten en büyük zorlukları adeta hayat kepenkleri kapandı. Yani bırakın dükkanların kepenklerinin kapanması, insanların yaşam kepenkleri kapandı. Niçin? Düşünün ki yaşadığımız ülkede sosyal ve ekonomik koşulların bu kadar zor olduğu bir süreçte sırtımıza binmiş pandeminin getirmiş olduğu bu zorluklarla birlikte 15 aydır gelir kaybı kapalı insanların ev kiraları, dükkan kiraları, çocuklarının harçlıkları, okul taksitleri veya ne bileyim elektrik su paraları, bunlar yadsınmaz giderler. Yani bunlar hayatın yaşamsal giderleri. Şimdi gelirin olmadığı yerde, giderin devam ettiği bir yerde bu insanların mutlu olması, bu insanların ayakta kalması, bu insanların işletme sahibi olması mümkün mü? Birçok arkadaşımız bu konuda kepenkleri kapattı. Birçoğu taksicilik yapıyor, otoparkta parkçılık yapanı var, seyyar satıcılık yapanı var, pazarda meslek değiştirdi. Ve inanın size birçok arkadaşımız da ülke, kent değiştirdi. Yani bugün bazı üyelerimizin İzmir'i terk ettiğini görüyoruz, duyuyoruz. Çünkü bizim İzmir'de özellikle alkollü yerler, birahane sektörü çok gelişmiş bir sektördür. Çok sayıda üyemiz var. Bunların çok ciddi anlamda birçoğunun bu sektörden ayrıldığını ve işi bıraktığı konusunda ciddi anlamda elimize veriler var ama tabii ülke genelindeki verilerimizi Ticaret Bakanlığı'nın ESBİS programında ancak görebiliriz. Dolayısıyla bu veriler de şu anda bizde paylaşılmıyor, kamuoyuyla paylaşılmıyor ama bizim tahminlerimize göre az bir sayıda bir insan değil yani.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Evet, bunlar. Sözü tekrar merkeze İstanbul'a bırakalım.